Merhabalar, Cheico Atölye'ye hoş geldiniz. Bu hafta yapay tüylerle nasıl çalışıyoruz? Ee, onu göstermeye çalışacağım. Ee, kristal ve yapay tüylerle çalışıyoruz. Bu, bunun yapımını yayınladım ama e, altı milim kristallerle ve sıfır kırk milim kırmızı telle çalıştık. Ee, yapay tüylerle çalışırken şu alan görüyorsunuz çok geniş oluyor. Yoğun bir e, kullanım yapacaksanız sıkıntılı oluyor. Bu yapay tüylerle çalışırken şu şekilde burayı inceltiyoruz. Saçın üstünde gözükmeyecek kadar genelde yapıyoruz ama şimdi farklı bir uygulama yapacağım. Buradan tüyler çıkmasın diye burayı çakmakla yakıyoruz, kurdele kısmını açılmasın tekrar diye. Tüyleri de yakmamaya dikkat etmek gerekiyor. Çok çabuk da alev alıyor. Dikkatli olun. Bunu ne kadar keseceğiz? Şimdi bunu bir milimle hazırladım. Bir destek teli. Bunu bunun üstüne oturtacağız. Altına da tüy kullanacağız. Ne kadar olması gerekiyor uzunluğu? Bunun gibi iki tane yapmak gerekecek. Şimdi bunu bu şekilde kestik, hazırladık. Destek telimizin boyutuna getirmeye çalışacağız şimdi bunu.
Bunu böyle üst üste yapıştıracağız. Hava çok sıcak ve yapıştırıcı da durduğu yerde akıyor. Birkaç yerinden sadece yapıştıracağım çünkü telle geçeceğiz. Bu kısmı da yine döndürüp bunu şimdi bu şekilde hazırladık. Bunun kurumasını beklerken, e, siz de bu kristalli, e, parçanın nasıl yapıldığını hızlıca bir izleyin.
Evet, parçamız kurudu. Bu hazırladığımız destek telinin üstüne bunu oturtuyoruz. Tüylerimizi. Ardından da yaptığımız kristal parçayı üstüne oturtuyoruz. Kımıldaması için de şuradan kalan telimle bunu hafiften tutturacağım.
Sonra da e, burada özellikle kristaller geçirdim. Şu son kısmına e, birkaç tane kristalle dolduracağım ki tel alttaki destekleri görünmesin diye. Şimdi hem tüyü hem de kristalli parçayı bu tele, e, destek teline tutturacağım. E, biraz daha diz, düzgün çalışmak gerekiyor. E, hem tüyler hem de kristaller destek teline otursun, alttan hiçbiri gözükmesin diye. Bu tüyleri yine düzeltmek gerekiyor. Gene boşluk gördüğünüz yerlere buradaki e, kristallerle doldurabilirsiniz. Gerek gördüğünüz yerleri şu şekilde dalların arasından döndüre döndüre.